Kerem Aktürkoğlu Benfica'da durdurulamıyor. Gollerine devam ediyor. Portekiz basınından Kerem Aktürkoğlu'na övgü dolu sözler. Milli oyuncular Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün formasını giydiği Benfica Şampiyonlar Ligi'nde İspanyol temsilcisi Atletico Madrid'i farklı mağlup etti. Videonun içeriğine geçeceğiz arkadaşlar ama önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Belki bilmeyenleriniz vardır. Bu kanalda her gün en az bir yeni video paylaşıyor ve sizlerle birlikte yorumluyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Hem Kerem'in hem de Orkun'un gol attığı maçın ardından Portekiz'de gündem yine bizim çocuklardı. İşte detaylar. Şampiyonlar Ligi'nin ikinci haftasında milli oyuncularımızdan Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün formasını giydiği Benfica sahasında Atletico Madrid'le karşı karşıya geldi arkadaşlar. Da Luz'da oynanan mücadeleye Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü ilk 11'de çıktı. İki oyuncu da attıkları birer golle galibiyete önemli rol oynadı. Portekiz ekibine 4-0'lık galibiyeti getiren golleri 13. dakikada Kerem, 52. dakikada Di Maria, 75'te Bah ve 84. dakikada milli oyuncumuz penaltıdan Orkun Kökçü kaydetti arkadaşlar. Kerem yeni takımıyla sahaya çıktığı 5 maçta 4 kez gol atarken 2 kez de asist yapmayı başardı diyebiliriz. Etkileyici bir performansla başladı Kerem Aktürkoğlu'na yansıyanlar. Glorioso 1904 durdurulamaz başlığını atmış. Kerem durdurulamaz olmaya devam ediyor. Benficalı yıldızın etkisi sahanın ötesine uzanıyor. Türk oyuncu sahada parlıyor ama saha dışındaki rakamları da gerçekten etkileyici ve büyüleyici. Kerem Aktürkoğlu Benfica'daki harika formunu sürdürüyor. Kulüpte Luz'a geldiğinden bu yana Türk oyuncu taraftarları büyüsüyle kendisine adeta hayran bıraktı diyebiliriz çok rahatlıkla. Ancak onun etkisi sahada olanların ötesine geçiyor şeklinde çarpıcı bir manşet atmış arkadaşlar. Diğer basına yansıyan La Gazzetta dello Sport gol kaçırmayan adam Kerem Aktürkoğlu başlığını atmış. Benfica kazandı ve eğlendi. Oyun boyunca üstünlük sağladı. 13. dakikada Arnies topu gol kaçırmayan adam Kerem Aktürkoğlu ile buluşturdu. İkinci yarıda Atletico beyaz bayrağı kaldırdı demiş. Hemen diğer bir manşet Record'dan gelmiş. Kerem seriyi uzattı şeklinde bir manşet atmış Record. Aktürkoğlu hala formunda demiş. Türk oyuncu Benfica'nın ilk golünü attı. Benfica Atletico Madrid karşısında maça hızlı başladı ve ilk çeyrek saatte Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle skoru açmayı başardı. Eski Galatasaraylı oyuncu Benfica'da göz doldurmaya devam ediyor ve üst üste oynadığı maçlarda gole doğrudan katkıda bulunma serisini uzattı demiş. Ve son olarak A Bola topla tehlikeli başlığını atmış. Türk kanat oyuncusu bir kez daha son bölgede ortaya çıkma becerisini gösterdi ve şut çekmekten, Oblak'ı yanıltmaktan ve ilk golü atmaktan çekinmedi demiş. Evet arkadaşlar, inanılmaz şekilde başladı Kerem Aktürkoğlu Portekiz kariyerine ve şimdi sizi Kerem Aktürkoğlu'nun Atletico Madrid karşısında attığı golle buluştu.